Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Gene harika bir çalışma. Arkadaşlar lütfen şimdi gözlerinizi kapatın. Şimdi hasta olduğun kimliğini gözlemliyorsun. Ya da işte ekonomiye ihtiyacı, paraya ihtiyacı olan kimliğine bakıyorsun. Orada kıtlık bilinci var. Orada hastalıkla kıvranan bir kimliğin var, bir varlığın var. Ya da işte zihninde sürekli seni vıdı vıdılarla, vesveselerle boğan bir kimliğin var. Sürekli seni kaygıya sevk eden vıdı vıdılar var. O, oradaki kimliğine bir bak, göz, gözlerinin önüne gelse. Bir bak bakayım oradaki hangi problemi yaşayan kişi ya da hangi kimle yaşıyorsun bu durumu? Ya da e, işte eşinle yaşıyorsan, çocuğunla yaşıyorsan, kardeşinle yaşıyorsan, anne ya da babanla yaşıyorsan bu problemi. Bir bak bakayım oradaki problemi ya da kendi varlığında hastalığı yaşayan ya da kendinle cedelleşen ya da sürekli vesvese veren kimliğini bir bak. Nasıl orada? Görüyor musun? Ve bu sana nasıl bir problem ve keder ve üzüntü oluşturuyor. Gözlerin kapalı olsun, bir bak. Sonra o problem gözlerinden yavaş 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 uzaklaşsın. Uzaklaşsın, uzaklaşsın, uzaklaşsın. Evet, şimdi onu, o uzaklaşan, o keder ya da işte her neyse üzüntü ya da kıtlık bilinci, her neyse kaygı bilinci. Evet, o uzaklaşsın, uzaklaşsın, uzaklaşsın. Bir misket kadar kalsın, daha küçük, daha küçük olsun. Sonra üfle ve kaybolsun. Evet, tüm problemlerin kaybolsun. Evet, şimdi tekrar gözlerin kapalı. Evet, şimdi tüm bu problemleri oluşturan kimliğine bak. Şu an ve şimdi buradasın. Burada olduğun için hiç problemi yok. Ama problem oluşturan bir kimliğin var. Seni herhangi bir olaydan ya da durumdan dolayı hasta eden, hastalık bir kimliğin var. Hasta eden ya da işte sana endişe, kaygı üreten çocuğun var, oğlun var. Sürekli iletişim halinde olamadığın eşin var. Anne ya da baban var. Evet. Şimdi tüm bu problemlerin kaynağı senin kendi hakikatinden bölünmüş bir kimliğin olduğunu gör, izle. Tüm kaygı oluşturan, keder oluşturan hakikatinden bölünmüş bir kimliğin var orada, görüyorsun. Tüm bundan kaynaklandığını görüyorsun.
Ve şimdi izin ver, tepende kocaman bir ışık. Bir ışık, bir ışık. Tependen aşağıya doğru iniyor. Bedeni, gözlerini kapsıyor. Şimdi görüşünde, görüşünde ışıltı başladı. Bembeyaz bir nur, ışık, kocaman. Evet, şimdi biraz önce hastalık diye baktığın bedenine şifa akmaya başlıyor. Biraz önce iletişim halinde olmadığın kızın ya da çocuğunla ya da eşinle bir şifalanmaya başlıyor. Çünkü artık senin bilincin hakikate taşındı. Çünkü artık sen tam ve bütünsün. Çünkü artık sen sevgi dolusun. Çünkü artık sen huzurlusun. Şimdi o kendi varlığında bu şifa, bu huzur, o iletişim halinde olamadığın kızına, çocuğuna aksın. O kaygı ve endişe haline aksın. O sağlık isteyen haline aksın. Şimdi bolluğun ve bereketin kıtlık bilincine doğru aksın. Orası bollukla ve bereketle taşsın. İzin ver. Tüm obses düşüncelerin, tüm vesveselerin oluşturan kimliğini bu sevgin ve ışığın ve şifan sarsın. İzin ver aksın. Oradaki varlığınla, oradaki benliğinle tam ve bütün ol. Şimdi nasıl sarıyor? Şimdi tüm zanlarınla oluşturduğum bu gerçeklik bir bir kayboluyor. Oh be, şifalandı. Şifalandığını hisset. Zengin ve bolluk içerisinde olduğunu, tüm endişe ve kaygının kaybolup gittiğini gör. Tüm kaygıların yok olduğunu gittiğini gör. Tüm bu problem diye saydıkların esasında senin bakış açından kaynaklandığını hisset. Şimdi Yaradan tam ve bütün. Şimdi beni Yaradan'ın varlığı kapsadı. Yaradan'ın yaşamında problem yok. O tam ve bütün. O sonsuz sağlık. O sonsuz bolluk. Şimdi beni Yaradan var etti. Kendinden kendi gibi var etti. Tüm varlığıma ve tüm benliğime bu bakış açısıyla ve bu ışıltıyla bakıyorum. Hisset. Çözümü gör.
Evet, tüm kaygılarım ve tüm problemlerim kendi varlığımda kayboldu. Evet, kendi varlığına dön. Şimdi kendi zihnine dön. Kendi bilincine dön. Bir bak, tüm benliğini ve zihnini ve içini göz gezdir. Tamamen sevgiyle kapladığını hisset. Tamamen huzurla kapsadığını hisset. Tamamen sağlıkla kapsadığını hisset. Tamamen şifanın aktığını hisset. Kendi varlığına, kendi zihnine ve kendi ruhuna ve kendi bedenine. Tüm endişeleri ve kaygıların kaybolup tam ve bütün olduğunu, ışıl ışıl olduğunu, nur olduğunu, Yaradan'ın kendinden kendi gibi, kendi sevgisinden var ettiğini ve orada olduğunu hisset. Sadece hisset. Sadece hisset. Tam ve bütünsün. Zihnin berrak. İçin huzurla dolu. Sevgi kapsadı. Sonsuz bolluğun var. Nefesine bak. Harika. Şimdi huzur alanındasın. Şimdi Yaradan'la birsin. Şimdi hiçbir şeye ihtiyacın yok. Şimdi sonsuz zenginlikte ve bolluktasın. Evet, senin gerçek hakikatin burası arkadaşlar. Burayı hatırladığın zaman, burayı aklında olduğu zaman, hatırında tuttuğun zaman hiçbir problem asla olamaz. Kendi varlığından kaynaklı bir problem olamaz ki. Evet, gözlerinizi açabilirsiniz istiyorsanız. Kendi varlığınızdan kaynaklı bir problem olamaz. Neden? Çünkü siz hakikatin ta kendisisiniz. Çünkü Yaradan sizi kendinden ve kendi gibi var etti. Yani önceki derslerimize baktığımız zaman tüm zihnimi, bilincimi o hakikatin kendisi kaplamıştı ya. Her gittiğin yere ışıkla gidiyordun ya. Her gittiğin yere Yaradan'ın sesiyle gidiyordun ya. Çünkü Yaradan zaten seni kendinden kendi gibi var etmişti ya. O tam ve bütündü. O sonsuz bolluk, o sağlıktı. Bunu hatırladığın zaman kendi varlığında tüm biraz önce problem diye saydığın şeylerin hiçbiri olmaz, olamaz. Bunu hatırladığın zaman zaten tüm problemleri kendiliğinden çözülmüştür. Sadece ve sadece burada durun, hiçbir şey yapmayın. Sadece buradaki noktanızı hatırlayın. Şifa zaten, bolluk zaten, bereket zaten kendiliğinden akacak dünyanıza. Çünkü bu sizin hakikatiniz arkadaşlar. Siz sonradan edindiğiniz kimlik, ego bilincinizde varsaydığınız şeyleri kendi dünyanızda var ediyorsunuz, yaratıyorsunuz ki. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tüm kaygı, korku, endişe nasıl? Kimin dünyasından yansıyor?
Oradaki kimliğini nasıl var ediyorsun? Esasında zaten ego bilincine düşsen ya da ego kimliğini kendi yerine varsaysan, zannetsen başka bir probleme gerek yok ki. Tek bir problem var arkadaşlar. Yani sağlık olsun, ekonomik olsun, sosyal iletişim olsun, kendini ifade edememek olsun. Hepsi ama hepsi sonradan edindiğin kimliğinle ilgili bir durum ki. Sen hayatında ve yaşamında hatırladığın zaman tam ve bütün olduğunu, oh be mis, yaşam sana zaten yetiyor ki. Bir eksikin, bir naksiyetin olamaz ki. İhtiyacın olmaz ki. Sadece burada olun, anlatabildim mi arkadaşlar? Sadece burada olun. Şöyle bir tıkıratmayla zaten şifayı hatırlatırsınız ki kendinize ya da eşinize, dostunuza, arkadaşınıza. Yapmanız gereken şey her dem kendi varlığınızdaki hakikati hatırlamak ve hatırlatmak. İnanın başka bir şeye gerek yok. Başka ne yapabilirsin ki? Başka ne yapacaksın? Yaşam buradan akıyor. Kaynak burası. Kaynak sizin kendi hakikatinizi hatırlamak. Tüm bu çalışmaları onun için yapıyoruz arkadaşlar. Siz kendi varlığınızdaki sonsuz sınırsızlığı, bolluğu ve bereketi hatırlamak. Ve bunun içerisinde zaten problem yok. Tüm problemler zaten kendiliğinden çözülmüştür. İnsan zihni bu kadar anlatmamıza rağmen gene de inanmıyor, değil mi? İnanmıyor musunuz? Evet. Deneyin görürsünüz arkadaşlar. Bu kadar net ve basit. Deneyin. Evet. Buna iman eden arkadaşlar, yani bunu söylüyorum. Siz de buna iman ettiğiniz zaman, bunu kabul ettiğiniz zaman kendiliğinden bir bakacaksın ki bir şey olacak ve o ne olacak? O çözümlenecek arkadaşlar. Siz veçinizi, bilincinizi kendi varlığınıza, tam ve bütünlüğünüze, bolluğunuza, bereketinize, şifanıza ve sağlığınıza odaklandığınız zaman tüm problem diye saydığınız her şey zaten çözümlenir. Zaten buradaki varlığınızda problem yok. Problem zanlarınızla oluşturduğunuz kimliklerde. Lütfen şimdi bırakın ve huzurun kendisi olun. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.